ister. Derin bir aşkı, derin bir isteği vardır bu konuyla alakalı. Çevresindeki insanlar zamanın velisi, Büyük Veli Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'ne gitmesini söyler. O da yola çıkar. Ankara'ya vardığında bakar ki Hacı Bayram, Hacı Bayram-ı Veli e, talebeleriyle pazarda para topluyor. Hayır için, fakir fukaranın ihtiyacı için. Akşemseddin Hazretleri o tabloyu görünce içine bir sıkıntı, bir şüphe gelir. Ya der, koskoca evliya para mı toplar der. Buraya kadar boşuna geldim der, geri döner. Ee, o zaman velilerinden Zeynettin Hafi Hazretlerine tabi olmak için yola koyulur. Zeynettin Hafi Hazretlerine varmak üzereyken, yani bir saatlik bir mesafe kalmışken, o zaman yollar yürüyerek gidiliyor biliyorsunuz. Bir handa istirahate çekilir. Uyur. Uykusunda e, boğazında zincirle sıkılmış bir şekilde bir tarafa doğru çekiliyordur. Ve zincirin ucu Hacı, Bayra Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin elindedir. Hacı Bayram-ı Hazretleri zinciri sıktıkça daha çok boğulacakmış gibi olur. Sıktıkça daha çok boğulacakmış gibi olur. Ve kalktığında gerçekten e, zincir izlerini dahi boğazında görür Akşemseddin Hazretleri. Bunun Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin bir kerameti olduğunu anlar. Pişman olur. Hemen gerisi geri döner. E, Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin dergahına varır. Ama Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ona hiç iltifat etmez. Yani tabiri caizse yüzüne bakmaz. Yemek saati gelir. Dervişlere oturup taslara yemek koyarlar. Akşemseddin Hazretleri'nin yemeğini de köpeğin olduğu tasa, köpeğin yemek yediği tasa koyar. Akşemseddin Hazretleri kibir etmeyip nefsine sen bunu hak ettin deyip tam köpeğin tasından yemek yiyecekken Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri seslenir. Köse, gönlümüze girdin, gel otur yanımızda yemek ye diye çağırır, davet eder. Ve o saatten sonra Akşemseddin Hazretleri'nin tasavvuf yolculuğunda yükselmesi başlar. Halifesi olur ve büyük velayet makamlarına erişmesine vesile olur Hacı Bayram Veli. Çok donanımlı bir veli Akşemseddin Hazretleri. Gerek tıp konusunda tıbbın babası diyebileceğimiz zatlardan, hatta ilk mikrobu bulan kişidir. Bu kadar kendini geliştirip ve aynı zamanda tasavvufta yüksek makamlara kavuşmak büyük bir azim, büyük bir çalışma gerektirir. Neyse, dualarımızı okuyalım. Yavaştan çıkalım, öteki insanları da engellemeyelim. Ziyaret etmek isteyen öteki insanlar olabilir dışarıda. Onlara engel olmayalım. Dostlar, ben e, birazdan türbeden çıkacağım. E, burada biraz görüntüden, görüntüler gösteririm size çarşısından. Ondan sonra inşallah Ömer Sıkkin Hazretleri'nin yanına ziyarete gideceğiz. Arkadaşlar, türbenin etrafını gezerken şöyle bir mezar buldum. Aksungur Dede'ye ait. Bu işin tuhafı Akşemseddin Hazretleri'nden de önce buradaymış. bin üç yüz yıllardan bahsediyorum. Yani Şehzade Süleyman Paşa'nın yanında Rumeli ilk olarak geçen erlerdenmiş. Şehzade Süleyman Paşa da bin üç yüzlü yıllarda yaşadı. Çok şaşırdım. En eski şu an burada Aksungur Dede.
Onun da ruhuna Fatiha okumadan geçmeyelim inşallah. Arkadaşlar Göynük'e kadar gelip size etrafı göstermemek olmazdı. Şöyle bir burası türbe. Ve evleri falan göstereyim size. Yukarıda yanlış hatırlamıyorsam Saat Kulesi bunun ismi. Göynük'te nereye bakarsanız bakın bir tarih dokusu var. Çok minyatür tarzında evler falan. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle tam Osmanlı'yı buram buram hissetmenizi sağlıyor şu görüntü bile. Allah ecdadımıza rahmet eylesin. Onların şefaatlerine nail olmayı bizlere nasip eylesin. Böyle bir ufak bir çarşı gezintisi yapalım. Şu sol tarafımda tarihi bir hamam var. Gelirken görmüştüm. İsmine bakarız şimdi. Şöyle etrafa bakalım. Hediyelik eşyacılar falan var. Ah. Gazi Süleyman Paşa Hamamı'ymış. Gazi Süleyman Paşa Hamamı bin üç yüz otuz bir yapılışı. Hay maşallah. iki bin altıda da restore edilmiş. Yalnız saat on olmasına rağmen hala esnafların hepsi açılmış değil. Yani çok geç açıyorlar herhalde dükkanları. Bir çorba içeyim diye heveslenmiştim ama hep hediyelik eşyacılar açık. Enteresan. Şuradan gideyim. Hem gölge hem de yolun öteki tarafında ne var acaba ona bakayım. Hmm, burada da küçük bir çarşı gibi bir şey var herhalde. Burada bir köpecik var. Gölgeyi bulmuş yatıyor. Allah çarşı bundan da ibaret ama şu an hiçbir canlılık yok. Yani ilerleyen saatlerde buralar çok güzel olur tabii de. Şu an vasat. Şöyle gölgeye bakalım. Göynük küçük bir yer arkadaşlar. Geldiğim sokaklarda panayırlar açılıyordu. O zamanlar biraz küçüktüm yani yirmi iki yirmi üç yaşlarına falandım. Ee, biz buraya panayıra geliyorduk. Ben de yardıma geliyordum babamlarla. Tam mevkisini hatırlayamayacağım yani. Ama sokaklar böyle upuzun panayır şeyle şenlikleri oluyordu. Ya tabii şu an o panayır yok. Ama çarşısı güzel, şirin ama biraz şey kısa galiba. Biraz daha gidelim bakalım ne var ne yok. Şurada bir çorba içeriz dönüşte.
Bakalım böyle. Ya Göynük'ün defalarca videosu çekilmiştir arkadaşlar. Detaylı şekilde influencerlar buraları tanıtmıştır. Esnaflarla dahi e, reklam amaçlı işbirliği içine girip konuşmuşlardır. Tanıtım yapmışlardır. Yani ben şöyle doğaçlama, benim çarşıyla pazarla işim yok. Benim konsepti biliyorsunuz. Biz Allah dostlarını ziyaret için çıktık bir yola. Gelmişken Göynük gibi şirin güzel bir yerde göstermemek olmaz dedim. Ve göstereyim dedim size. Arkadaşlar Ömer Sıkkin Hazretlerini e, ziyaret edeceğiz. Onun için motora falan binecektim ama istedim boşuna bir daha giy çıkar yapmayayım ekipmanları. Mesafe oldukça yakın. Navigasyon çıldırmadıysa yedi yüz elli metre gözüküyor. beş dakikalık bir yürüme mesafesi var. Biraz yokuşmuş. Motora binsek de olurmuş. Çok sıcak var. Sırf ekipmanları bir daha giyeyim, çıkarıp tekrar kameraya ayarlamamak için yürümeyi tercih ettim. Çünkü mesafe oldukça yakın. Yani şu an beş yüz metre gösteriyor. sekiz yüz metrede açtım navigasyonu. Biraz yürüyeceğiz artık. Hem bu arada Göynük'ün güzelliklerini göstermiş oluyorum size. Sokakları tek tek sanat eseri gibi maşallah. Şuralara bakın. Oh. Neyse arkadaşlar. Vardığımda tekrar kaydı açarım. Ben nefes nefese kaldım. Yürümeyi unutmuşum ya. Evet arkadaşlar, Ömer Sıkkin Hazretleri'nin türbesine vardık. Çok sıcak hava. Yani insan iki adım atınca bile dili dışarı çıkar. Ama elhamdülillah vardık yine. Kapısı kilitli mi? Kapısı kilitli. Herhalde açmamışlar. Bir bakalım. Ha, çok güzel düşünmüşler bu çocuk parkını, bunun, bu türbenin bahçesine. Çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Çok hoş olmuş. Arkadaşlar Sıkkın bıçakçı demek. Bıçak demek. E, mesleği bıçakçıymış Hazretin. Ama kapı kilitli mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, iyi bari kapı açık. Demir kapı açık.
Şöyle dursun. Türbeye girmeden önce bir kısa bir bilgilendirme yapayım size. Arkadaşlar, Ömer Sıkkin Hazretleri de Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebelerinden ve halifelerinden. Şimdi diyeceksiniz Hacı Bayram Veli tanıdık geldi bize. Evet, Akşemseddin Hazretleri'nin hocası. Aynı zamanda aynı dönemde hem Akşemseddin Hazretleri hem Ömer Sıkkin Hazretleri Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne talebe olup halifelerinden olmuş. Ama Ömer Sıkkin Hazretleri ile Akşemseddin Hazretleri'nin arası hep bir soğukmuş bize yani anlatılan menkıbelere göre. Ömer Sıkkin Hazretleri e, vahdeti vücut görüşüne daha çok ağırlık vermiş. Bayrami Melami yolunu kurmuş. Bayrami tarikatının Melami yolunu kurmuş. Akşemseddin Hazretleri de şeriata sıkı sıkıya bağlı, zerre ödün vermeyen, tamamen tarikat, tasavvuf ve şeriat ehli bir zat. Biliyorsunuz Akşemseddin Hazretleri'nin en cahilimiz bile az çok Akşemseddin Hazretleri'nin ne kadar büyük bir veli olduğunu bilir. Hayatı hakkında üç beş bilgisi vardır. Akşemseddin Hazretleri de Bayrami Şemsiye yolunu kurmuş. Şimdi bakıldığında bir Bayrami Melami, öteki Bayrami Şemsiye, tabi düşman demiyorum da yani aralarında bir soğukluk olmasının nedeni bu iki farklı görüşün yani birbirlerinin cephesinden kabul edilmeyişi olabilir. Ben size şöyle bir menkıbe anlatayım ikisinin arasında geçen. Akşemseddin Hazretleri bir gün müritleriyle e, yine kuşluk ve akşam vakitleri zikir yaparken, artık hangi vakit bilmiyorum ama genelde kuşluk ve akşam vakitleri zikir yaparlarmış müritleriyle. Ömer Sıkkin Hazretleri'nin köşede tek başına e, hiç zikre katılmayışını görünce, tek başına zikreder bir şekilde görünce sinirlenmiş Akşemseddin Hazretleri. Sen demiş e, nasıl müritsin demiş, neden zikre katılmıyorsun demiş. Eğer demiş zikrimize katılmazsan, e, zikir halkımıza dahil olmazsan tacını hırkanı alırız demiş senin. Ömer Sıkkin Hazretleri de e, demiş yarınki cuma namazından sonra demiş gelin demiş size tacı da hırkayı da vereyim demiş. Neyse e, cuma namazı kılınıyor. Cuma namazından sonra Ömer Sıkkin Hazretleri evinin bahçesinde kocaman bir ateş yaktırıyor. Akşemseddin Hazretleri de müritleri birlikte hırkasını tacını almaya geliyor Ömer Sıkkin Hazretleri'nin. Ömer Sıkkin Hazretleri o yakılan ateşin içine komple giriyor. Büyük bir keramettir tabi. O ateşin içine giriyor. O ateş hırka, taç ne varsa yakıyor ama Ömer Sıkkin Hazretleri'ne hiçbir şey olmuyor. Yani böyle bir keramette karşılık veriyor Akşemseddin Hazretleri'ne. Biz olsak birbirimize hakaretler ederiz, kırarız, dökeriz falan. Ama bunlar mana yoluyla haberleşip mana yoluyla birbirlerine cevap veriyorlar. İkisi de büyük zat. Hani haşa birini övüp birini övüp ötekini yermek haşa sapıklıktır, sapkınlıktır.
İkisi de büyük velidir. Allah mekanlarını cennet etsin. Onların şefaatlerine nail olmayı bizlere nasip eylesin. Şöyle Ömer Sıkkin Hazretleri'ni anlatan bir levha var. Şöyle yavaştan artık türbeye girelim. Dualarımızı okuyalım. Ben de türbenin iç mekanını size göstereyim inşallah. Kilitli olduğunu sanmıyorum. Çünkü bu demir kapı açık bırakmışlar. Biz nasıl bulursak da öyle bırakalım inşallah. Estağfurullah, estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Açılıyor. Esselamu aleyküm ya Allah dostum. Esselamu aleyküm. Şöyle ayak ucunda. Bu arada size Melemi yolunun silsilesini gösterelim. Hacı Bayram Veli, Emir Sıkkın Hazretleri, Bünyamin, Bünyamin Ayaşi, Pir Ali Aksaray Hazretleri, Şeyh Ahmed Sarban, Hüsamettin Ankaravi, Hamza Veli, Hasan Kabadus, İdris-i Muhtefi. Gerçekten bu sayılanlar büyük veliler arkadaşlar. Hacı Bayram Kabai, Sütçü Beşir Ağa, Bursalı Seyit Haşim, Şeyhülislam Basmakçızade Seyit Ali Efendi, Sadrazam Şehit Ali Paşa, Seyit Halil Ağa, Dilaverzade Ömer Vahidi, Zaim, Zaim Ali Ağa, Şeyh Abbas Efendi, Hafız Ali Efendi, İbrahim Babai Veli, Seyit Bekrur Reşat, Seyit Abdülkadir Belhi Hazretleri. Hamzemi Mevlevi yolunun kurucusu Ömer Sıkkın Hazretleri'nin huzurundayız. Dualarımızı, surelerimizi okuyacağız inşallah. Sonra dönüş yoluna geçeceğiz. Şöyle türbeyi ben size geniş bir açıdan göstereyim. Bu arada Ömer Sıkkın Hazretleri'nin yanına yatan Zat Şeyh Ebu Sümbül Efendi. Halifelerinden büyük ihtimalle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben dualarımı okuyup yola koyulacağım inşallah.